Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldız Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Yengeç burçlarını iki bin yirmi birde neler bekliyor? Hep birlikte açılımı yapıp bakıp göreceğiz. Tabii ki bu bir özet açılım olacak. İkişer karttan oluşan her ay için ayrı kartlar çekip bakacağım. Asıl daha teferruatlı olan açılımlarım yine aylık ve haftalık olmak üzere yükleyeceğim videolarda olacak. Lütfen onları da izlemeyi ihmal etmeyin, unutmayın. Ve şimdi açılıma geçiyorum. Sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek iki bin yirmi bir için. Her ay için öncelikle iki desteğiyle bakacağım. Birer kart bundan çekip Yengeç burcunu Şubat ayında ilk gördüğüm kadarıyla biraz sıkıntı bekliyor ama Mart'ta hemen düzeliyor gibi. Tabii üstüne gelecek olan kartlar önemli bir de. Hemen diğer desteme. Önceden kartlarımı zaten karıştırmış oluyorum ama tekrardan seçmeden önce yine bir karıştırıyorum. Karıştırma konusunda bayağı bir hassasımdır. Evet sevgili yengeç burçları. Ocak ayıyla başlıyoruz. Hmm, Ocak ayına güzel bir giriş yapıyorsunuz iki bin yirmi bir yılına. Büyücü kartı dört elementi de simgeleyen bir kart olduğu için, e, gerçekten sizin başarılı ve güzel şeyler başaracağınızı gösteren bir kart. Aynı zamanda bu hayatınızda Kupa Prensi çıktı. Duygusal olarak bir teklif gelebilir, hayatınıza biri girebilir, siz birine bir duygusal yönde bir teklifle de gidebilirsiniz. Bunu da gösterirken aynı zamanda da büyücü kartı, e, doktor, avukat, hakim bu tarzda yüksek mevkideki bize yardım edebilecek hocalarımız olur. Aynı şekilde e, bu tarz insanlardan yardım alacağımızı da destek göreceğimizi de gösteren bir karttır aynı zamanda. Yalnız değilizdir ve güzel şeyler başaracağızdır. Aynı zamanda bu meslekleri seçen arkadaşlar için de, e, güzel haberlerin geleceğini de gösterebilir. Sınav sonuçları gibi güzel bir şeyler, e, gelebilir. Çünkü bir adım atmadır. Ee, aynı zamanda Kupa Prensi'nin e, anlamı hani küçük de olsa bir şeye yeni bir adım, yeni bir şeye başlamadır da aynı zamanda. Yani bu gayet güzel. Şimdi devamında ama devamında Yengeç Burcu'na gözyaşı çıktı, üzüntü, hüzün, ayrılık çıktı. Ee, ihanet, aldatma, aldanma kartı çıktı. Ama üzerinde dünya kartı çıktı. Dünya kartı tarot destesinin en iyi kartıdır. Yani en olumlu, gerçekten en iyi kartıdır ve bir dönemin tamamen tamamlanmasını, bir şeylerin başarılmasını ve kendinizi dünyanın merkezinde hissediyor olduğunuzu gösterir. Muhtemelen böyle bir insandan yana e, hiç beklemediğiniz bir şey yaşayacaksınız sevgili yengeç burçları ve bu sizi biraz üzecek. Ama e, ben bir kart daha çekmek istiyorum. Bunu Şubat ayını böyle bırakmak istemiyorum. Bu şekilde aman kartlar attı kendini. <laughs> Tekrardan bakalım. Duygusal yönden bir takım üzüntüleri gösterdi. Evet ama sonrasında güzel, hiç üzülmeyin. Zafer kartı çıktı. Yani zafer kartıyla siz e, her ne kadar burada bir üzüntü, bir kayıp yaşayacak olsanız da Şubat ayında, bunun sonrasında çok güzel olacak. Ben şunu da söyleyebilirim size. Muhtemelen siz kaybettiğinizi düşüneceksiniz bir konuda ama sonrasında o geri gelecek size ve siz zafer sizin olacak. Yani bir yanılma olabilir burada. Gerçekten Şubat ayında olumsuz diye hemen kendinizi koyuvereceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Ama o sonradan değişecek ve olumluya dönecek ve zafer sizin olacak. Mart ayına gelelim. Mart ayında da çok güzel eğitim ya da iş alanında yeni ufak da olsa bir adım, yeni bir şeyleri başlayacağınızı gösteren bir kart çıktı. Aynı zamanda eğitim ve iş alanında bir teklif alabilirsiniz. Ya da size bir teklif, e, siz birine teklifle gidebilirsiniz ama size bir teklif gelecek. Mahkeme kartı var yanında. Mahkeme kartı da oturup bir takım kendinizi e, iç muhakemeden geçireceğiniz, bir takım sorgulamalar yapacağınızı ve bunun sonrasında bir adım atacağınızı gösteriyor. Mart ayında yeni bir şeylere başlayacaksınız iş ya da eğitim alanında. Nisan ayındaysa bayağı bir yükünüz ağırlaşacak, omuzlarınızın üzerindeki yükünüzün ağırlığı altında ezilip önünüzü göremeyeceğiniz bir dönem olacak ama siz sevgili yengeç burçları hırslısınız ve mücadeleyi seviyorsunuz ve savaş alanındasınız, savaşı kazanmışsınız ama pes etmiyorsunuz ve diyorsunuz ki Buna, yani pes etmiyordan ziyade güvenmiyorsunuz. Yine tedbiri elden bırakmıyorsunuz. Bu insanlar geri dönebilir. Yine buradan bana bir şey gelebilir. Ben ona da hazırım. Yine geri püskürtürüm onları diyorsunuz. Hırslısınız ve bu sizi yük de, bu omuzlarınızdaki yük de sizi yıldırmıyor. Kesinlikle güzel yani ve başarı sizden yana. Zaten devamında da Mayıs ayında da sizin bu yıl şimdiye kadar baktığım dönemde söyleyeyim, Şubat'ın dışında Mayıs ayına kadarki dönem sizin hep e, iş ve eğitim alanınızda çıktı. iki bin yirmi bir sizin bayağı bir iş ve eğitimle alakalı e, meşgul edecek bir yıla benziyor sevgili yengeç burçları. E, ve şunu da söyleyeyim, çok güzel maddi olarak e, tahtınıza oturacaksınız, başarılı olacaksınız bu iş konusunda ya da eğitim konusunda ve siz hem yardım edeceksiniz hem yardım alacaksınız. Alma verme dengesi üzerinde çok güzel bir kart çıktı. Çok güzel bir şeyler olacak Mayıs ayında da. Gayet e, mutlu ve parasal olarak güçlü olacağınız bir dönem ki zaten Haziran ayında güç kartı çıktı. Güç sizden yana olacak. Gücünüz yerinde olacak. Hani sağlam ayağınız yere basıyor olacak ama e, iç dünyanızda kafanız gözünüze <laughs> yarık çıkıyor. O da şu demek oluyor. Size çok müdahale etmeye çalışanlar olacak sevgili yengeç burçları. Yani e, üstlerine vazife olmayacak kişiler, hani sana ne oluyor diyebileceğimiz insanların müdahale etmeleri olacak hayatınıza ve siz onları geri püskürteceksiniz. Burası benim alanım, buraya kimse girmeyecek. Sahip olduklarınıza da sıkı sıkı sarılacaksınız ve onları koruyacaksınız. Maddi olsun, manevi olsun, haklarınız olsun, eşyalarınız olsun, sevdikleriniz olsun. Her alanda olur. Bu genel bakıyorum çünkü. Ama e, gücünüzde gayet de güçlü bir duruş sergileyeceksiniz ve başarılı olacaksınız. Kimseyi size müdahale etmesine izin vermeyeceksiniz. Sevgili yengeç burçları ve Temmuz ayı çok güzel, başarılı. Ee, ikili ilişkilerde güzel bir kutlama var, bir çatı var, çok güzel bir e, yuva kurma mevzuları ortaya gelebilir. Nişanlıysanız, sözlüyseniz evlenebilirsiniz. Hayatınızda kimse yoksa evlenmeyi düşünebileceğiniz, yuvayı kurmayı düşünebileceğiniz doğru kişi karşınıza çıkabilir. Ee, aynı zamanda parasal ve iş konusunda, eğitim konusunda e, çok başarılı olacağınız ve gerçekten zirveye oturacağınız, şansların sizden yana olacağı, fırsatların karşınıza çıkacağı bir döneminiz olacak. Temmuz ayı çok güzel geçecek sizin için. Hem maddi hem manevi.
Ağustos ayında güzel şeyler başaracaksınız, hayranlık duyulacak size, takdir toplayacaksınız yaptıklarınız, çıkardığınız işten ve yaptıklarınızdan dolayı ve doğal olarak da tabii şeytan kartı eksik olmaz böyle durumlarda. Kıskançlık, haset, dedikodu, laf söz, entrika, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar, arkadan konuşanlar, bu bu şekilde de şeyler olacak. Kulağınıza tıkayın, yolunuza devam edin. Doğru yolda ilerliyorsunuz. Bırakın başarınızı arkasında ne diyorsa desinler. Zaten takdir edenler edecek sizi. Gelelim şimdi Eylül ayına. Eylül ayında biraz kafanız karışıyor. Birçok şeyi aynı anda düşünmeniz gerekiyor. Onu da yapayım, bunu da yapayım, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak tarzında bir takım durumlarınız olacak Eylül ayında. Bir şeyler yapmak isteyeceksiniz ve biraz sıkışmış hissedeceksiniz kendinizi. Hani hangisine yetişeceğim tarzında ama bir de e, mücadelenizden ama kaçmayacaksınız ve yeni bir şeylere, yeni bir mücadelelere küçük de olsa bir adım atmaya, ilk adımı atacaksınız ve bir şeylere, e, yeni bir şeyler kuracaksınız ya da yeni bir şeyler deneyeceksiniz. E, aynı zamanda bu yalnız şöyle de bir şey der bize. Etrafındaki insanlara dikkat et der. Çünkü maske takmış insanların etrafınızda olma olasılığı çok yüksek. Yüzünüze gülüp dost gibi görünüp arkadan gerçekten daha farklı, çirkin şekilde konuşan insanları, ee, işte yapalım edelim tamam birlikteyiz falan der ama ondan sonra bir bakarsınız o mevzu ortaya geldiğinde yoktur. Teksinizdir. Öyle bir kişiliği simgeler. Aynı zamanda bir adım öne atarken iki üç adım geri gitmiştir. Yani bir yapayım bir yapmayayım. Yani öyle kararsızdır ki sizi de deli eder. Ne yaptığı belli olmayan bir insan etrafınızda olabilir. Böyle yapıdaki bir insana dikkat edin der. Eğer bu kişi sizseniz de böyle yapmayın derim size. Yani karşı tarafı deli edersiniz sadece. Şimdi gelelim Ekim ayına. Ekim ayındaysa ee, bir şeylere yeni başlamak için bir şey, eskileri bitireceksiniz. Yeni bir şeylere başlamak isteyeceksiniz ama nasıl başlama isteği? Böyle e, sabırsızlıkla, böyle aşkla, tutkuyla, hani böyle atılayım, yapayım, işte yerinizde duramayacaksınız resmen. E, bu şekilde hemen hiç düşünmeden başlatmak istediğiniz bir şeyler olacak. Yeni bir şeylere başlamak isteyeceksiniz ama e, size nacizane tavsiyem böyle yapmayın. Çünkü genelde bu şekilde davranıldığı zaman göz ardı ettiğimiz şeyler sonradan karşımıza çıkar ve ah ben bunu hiç düşünmemiştim ya da hiç bu, bunu aklıma gelmemişti der, onun zararına uğrarız. Onun için e, sabırsız ya da aceleci davranmaktansa biraz daha temkinli, biraz daha yavaştan alıp daha e, her şeyi enine boyuna düşünüp başlamanız bu yeni işi daha iyi olacaktır.
Ki Kasım ayında Kasım ayında hedefinize ulaşmak için bir adım kalmış bir mevzuyu bir insanın yardımıyla tamamlıyorsunuz. Ee, diğer yöndense bir takım yerlere gitme durumu, taşınma durumu söz konusu olabilir. Ve Kupa Kraliçesi duygusal bir insanı simgeler, daha çok içe kapanmayı, içinde her şeyi yaşar, çok duygularıyla hareket eder. Bir takım şeyleri elde etmiştir, bir adım kalmıştır hedefine gelmek için. O hedefine de gelmek için kimseyi kırmadan, dökmeden, e, duygu yönüyle hareket ederekten, e, ilerlemeyi kendine destur edinmiş bir insanı gösterir. Böyle bir bayandan bir yardım da alabilirsiniz. Hayatınızda e, bir erkeği de simgeleyen değnek kralı çıktı. Bu yaşça sizden daha büyük olan bir insandan da e, yapmak istediklerinizle alakalı bir takım yardımlar, maddi ya da manevi, manevi olma olasılığı daha yüksek olan bir desteği alma durumunuz Kasım ayında olabilir. Kasım ayında daha çok muhtemelen yardıma ihtiyacınız, manevi olarak bir desteğe ihtiyaç hissedeceğiniz bir durumlar olacak. Aralık ayındaysa. Geldik yılın son ayına sevgili yengeç burçları. Sert ve katı davranacaksınız. Çünkü elde ettiklerinizi çok kolay bir şekilde elde etmemişsiniz. Bir takım mücadeleler verip geldiğiniz için e, neyin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz ve maalesef bazı durumlarda karşı taraf sizi çok katı, e, sivri dilli bile görebilir. Oysa siz keskin bir şekilde artık davranmayı kendinize destur edinmişsiniz. Çünkü tahammülün, tahammülünüz bir takım şeylere kalmamış. Ve e, Aralık ayında bir takım maddi durumlar, mali konular ortaya gelecek. Maddi olarak elinizdekilere sıkı sıkı sarılmış olacaksınız. Bu cimri bir insanı gösterdiği gibi, yani Aralık ayında sevgili yengeç burçları biraz cimrilik yapabilirsiniz de ama e, elinizdekileri daha bir şeyleri e, hesaplı kitaplı davranabilmek için, harcayabilmek için daha tutumlu da davranabileceğinizi gösteren bir karttır. Yani para harcamadan önce gerçekten mali konularda bayağı bir tutumlu davranacağınız Aralık ayı böyle bir ayı gösteriyor ve bazı şeylerde kesin ve net bir şekilde hayır diyeceğiniz durumlar da ortaya çıkacak. Bunu gösteriyor sevgili yengeç burçları. Genel olarak ama baktığım zaman bir iki üzüntünün dışında gerçekten başarılı olacağınız, maddi manevi güçlü olacağınız ve maddi konularda iş ya da eğitim alanında başarılı bir yılın sizi bekliyor olacağını söyleyebilirim. Tabii ki bu açılımlarımızı haftalık ve aylık burç yorumlarımla destekleyeceğim. Daha ayrıntılı bir şekilde orada ele alacağım.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için bu açılımımı. Diğer açılımlarımda, videolarımda da buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.